Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimizde de constraint'ler yani kısıtlayıcı yapılarını inceleyeceğiz. Constraint'ler sayesinde tablolar üzerinde istediğimiz şartlar ve durumlara göre kısıtlamalar yapabiliyoruz. Görüldüğü üzere burada default, check, primary key, unique ve foreign key olmak üzere 5 adet constraint'imiz mevcuttur. Bu constraint'leri sırasıyla sonraki videolarımızda tek tek inceleyeceğiz. Bilmenizi istediğim nokta, constraint'ler fiziksel olarak oluşturulan yapılardır. Yani ne demek istiyorum? Bir tabloya özel şart, durum ya da herhangi bir varsayılan değeri constraint'imizi oluşturduğumuz zaman bu constraint ilgili tabloya fiziksel olarak oluşturulacaktır. Peki bu ne demek oluyor? Herhangi bir tablo seçelim buradan. Örneğin satışlar tablosunu açtığımız zaman gördüğünüz gibi burada constraints kısmı mevcut. Satışlar tablosunu özel oluşturulmuş constraintlere biz buradan erişebilmekteyiz. Şöyle açtığımız zaman görüldüğü üzere Northwind veri tabanı içerisinde demek ki satışlar tablomuza şu isimde bir constraint oluşturulmuştur. Biz kendi oluşturacağımız constraintlere de ilgili tablonun constraints kategorisinden bu şekilde erişebileceğiz. Bir sonraki dersimizde direkt default constraint'ten başlayıp sırasıyla tek tek constraint'leri ele alacağız arkadaşlar.